Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel düz hardal sarısı yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni çıtı pıtı güzel bir model. İplerim altın başak, ip numaralarını veriyorum. Nar çiçeği 145 numara. Mor rengim 35 numara, hardal sarısı 41 numara. Koyu su yeşili 22 numara. Mor rengim 432 numara. Koyu mor. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. İki tane zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafayı bu zürafalarımdan birazcık büyük yapıyorum. Bir tık büyük yaptım. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Düğüme kadar getirdim. Buraya bir yuva oluşturdum. Yuvaya batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum.
İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Düğümler bir öncekinden birazcık büyük oluyor her seferinde. Tekrardan yuvanın içine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. 3 düğüm olana kadar yaprağımı hazırlıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu pırpırı küçük yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine boşluktan batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. 3 tane pırpır yapmış oluyorum üst üstüne. Halka şeklini alacak şekilde halka gibi iç içine 3 tane pırpır yaptım küçük. Şimdi pırpırın içerisine batarak düğümü atıyorum. Tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. İkinci gözlemeye batıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Boşluğa batıyorum. Buraya bir dal hazırladım. Tekrardan yuvanın içerisine batarak küçük olacak şekilde pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak boşluktan bir düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum.
Pırpırın içerisine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı boşluktan batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Buradaki pırpırımı 3 tane hazırladım. Buradakini 2 tane hazırladım. Gözlemeye batarak ipimi indiriyorum. Yuvanın içine batıyorum. Yaprağımı, dalımı bu şekil hazırladım. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batarak buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Buraya kuyumcu kafesi hazırlıyorum. Yanındaki zürafaya batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Kuyumcu kafesi hazırlıyorum. İkinci kuyumcu kafesini yapıyorum. Tekrardan kuyumcu kafesi yapıyorum. Ara yoluna 4 tane kuyumcu kafesi hazırladım. 2 tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı yapmış olduğum zürafalardan biraz büyük yapıyorum. Fazla da büyük değil, birazcık.
Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Buraya buradaki yaprağımı, dalımı hazırlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Renkli ipimi alarak baştaki dalın içerisine, yuvaya bir düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarım orta büyüklükte. İçerisini dolana kadar pırpır yapıyorum. Fazlalık ipimi buradan temizleyelim. 7. pırpırı yapıyorum. 8. pırpırı yapıyorum. Toplamda 8 tane pırpır yapıyorum. Dalın tepesine. Burada ipimi kesiyorum. Çiçeğimin bir tanesini hazırlamış oldum. Düzeltiyorum elimle.
Diğer renkle de dalın tepesindeki yuvaya bir düğüm atarak bu çiçeğimi de başlattım. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırları fazla büyük yapmayalım. Orta büyüklükte pırpırlar hazırlıyorum. Sonuncu pırpırı yapıyorum. 8. pırpır. İpimi burada kesiyorum. Modelim çok güzel oluyor hanımlar, bakın. Ben diğerini de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Çiçekli bir model hanımlar. Çok hoş bir model. Düz yazmalara, çiçekli yazmalara çok güzel yakışan bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu sıklıkta 400 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.